Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimin bahçesinde bir vlog yapıyoruz. Şimdi sizlerle birlikte size çok minik bir bebek patatesini göstereceğim. Gelin. Bu big patates. Bu orta patates. Sırada baby patates. Evet arkadaşlar.
Evet, nerede ektin onu da göster.
Buralarda.
Evet, patatesi nereden çıkarttın? Evet. Nane neredeydi?
Gelin. Şurada.
Hmm.
Evet. Bakın soğanı göstereceğim size. Neyse. Bakın burada soğanımız. Yaklaştırın. Yaklaştırın. Şöyle soğanımız burada. Orada değil. Kameraman.
Burada da bak.
Kameraman düzgün çekmiyorsun. Bakın soğanımız burada. Sonra arkadaşlar size gösteriyorum başka. Böyle boydan boya.
Domates.
Evet, domates.
Hadi.
Kameramana veriyorum.
Al şunları.
Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şunu al ye.
Ve part 2'de ev vlog yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.